Yüzyılın afeti olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından altmış altı yaşındaki emekli öğretmen Turan Yılmaz, evi yıkılınca AFAD aracılığı ile Kafum alanındaki çadır kente yerleşti.
Bizim zamanımızda okulumuzda matematik dersinden geçmek, el işi dersinden geçmek kadar kolay değildi.
Emekli öğretmen Turan, çadır kent girişinde kendi imkanlarıyla yapmış olduğu nostalji araba maketlerini belli bir ücret karşılığında satarak gelirini ise depremzedelere harcanmak üzere AFAD'a bağışlıyor.
Hem zan, zanaat var hem sanat var. Maşallah. Doğru mu Hacı abi? Hem zanaat var hem sanat var.
Doğru.
altmış altı yaşındaki emekli öğretmen Turan Yılmaz, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada AFAD aracılığı ile çadır kente yerleştiğini söyleyerek kendisinin de elinden geldiğince depremzedelere yardımcı olmak istediğini söyledi.
Aksu Haber ekibi olarak bugün Kafum Çadır alanındayız. Tabi burada güzel manzaralar da var. altmış altı yaşındaki emekli öğretmen Yılmaz hocamızla birlikteyiz. Burada kendi yaptığı ürünleri en azından bir nebze de olsa ihtiyaçlarını karşılamak için satıyor ve geçimini sağlamaya çalışıyor. Aynı zamanda da boş vaktini değerlendiriyor. Hocam emeğinize sağlık öncelikle.
Teşekkür ederim. Çadır kente kaldığım süre içinde yapacağım her şeyin de e, satışını AFAD'a bağışlayacağım. Çünkü AFAD'ın burada hizmetlerinden faydalandık. Onun için AFAD'a e, bağışlayacağım bunu. Bunu gençlerin öğrenmesini istiyorum. Hem güzel bir e, meşgale, hem e, gerçekten e, hem yeteneklerini geliştiriyor, hem insanların düşünme gücünü geliştiriyor. Evdeki malzemelerim burada yok. Burada sadece e, falçatayla, yapıştırıcılarla, zımparayla yapıyoruz. Ama evde mesela kıl testere var. Bir şeyi kesmek çok kolay. E, teker yapmak çok kolay. Burada şimdi teker yapmayı nasıl yapacağım onu düşünüyorum. Hiçbir malzeme yok teker yapmak için. E, yaptığım şeyler, gördüğüm e, her şey. Özellikle e, nostalji kamyonlar. En çok beğenilenler mesela e, tarihi Kahramanmaraş evlerini, onu istiyorlar. E, üç yüz e, Mercedes otobüsler, e, Travego'lar, yeni Travego'lar, arabalarının modelini aynı renkte boyanırsa onu çok ediyorlar. Tabii Travego'ya falan çok emek veriliyor. E, buradaki malzemeyle işte idare ediyoruz. Buradaki yani bu falçatayla, zımparayla bu kadar yapılıyor.